Evet. Maalesef gitti. Önceki draftımız. Hemen yeni draft. Ben buradan Hakim Ziyech'i alırım. Salah'ın belki daha düzgün kartı gelir. Santrforumuz Butra. Bu kartla hiç oynadım mı ben ya? Galiba oynamadım. beş beş. İyi oldu geldi. Buradan buradan buradan. Keane'i alayım. En mantıklısı o gibi. Orta sahalarımız. Tırt. Bu arada dört dört iki de özlendi ha. Bayağıdır oynamıyorduk. Hakan'ım. Şampiyon. Lamkelzi yine ekrana fırlıyor. Szoboszlai. Stoperleri sağlam at, sıkıntı yok. Tamam. Yeşilimizi aldık. Diğer stoperde bu kartı denedim mi ben? Bu kartı denedim mi ben? Denemedim ga- galiba ya. Gel. İkimiz Zanetti. Keşke daha iyi bir kartı gelseydi ama. Yapacak bir şey yok. Sol bekimiz Mendy mi Theo mu? Theo. Ankor basılı hem. Gel bakalım. Kalemiz kime emanet? Totti Alisson versene kardeşim ya. Yapacak bir şey yok. Almamız lazım. Obemir gel. Oo Romero. Romero gel. Ablam kenara lütfen. Dumfries'i alalım. Abi K D B atıyorsun. Tot sat bari ya. Meat gelsin. He, geldi benim kart. Geldi bizimki. Gel buraya. Geldi bizim kart ya. Buradan Goat'u alırım. Santfor'u atarım. Mertens gel bakalım. Mertens. Tata Talisca'yı alalım buradan da. Galiba Ziyech'le oynayacağız. Sağ orta saha atmadı. Bize bir orta saha da lazım ama. Mane. Mane'yi alacağız buradan.
David Costa. Neymiş bu bakayım? beş dört. Gel. Sen de yedeksin. Evet, harbiden orta saha atmadı. Ne yapacağız? İnan bilmiyorum ne yapacağız. O Lea oynar orta saha. Lea şey mi? Laya Alexandri mi dedin? Ben de ilk ona baktım. Bunu stoper başlatıp orta sahaya çekip yedekten Romero'yu mu alsak? doksan üç kablo sağ bek oluyor mu? Oluyormuş lan. Oğlum. Nasıl yani? Sen nasıl bilebilirsin bunu ya? Sen sen nereden biliyorsun bunun sağ bek olduğunu be abi? Gözünü seveyim be. Adam çözdü. Nasıl bir bilgi birikimi? Hocamız kim? otuz, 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 otuz. Emir'i gelsin. yetmişe çekelim şunu. dört dört iki vallahi özlendi. Kanatlardan koşacağız biraz. Göbekte kal, göbekte kal. Defansı dön. Orta için gir. Geride kal, merkezi kapat. Dengeli bindir, dengeli bindir. Sağdan Hakan atsın, soldan Pires atsın. Frikikleri Hakan'a vereceğim. Penaltı Messi atsın. O kadar da değil hocam. Tamam. Kaptan Ziye. Hadi bakalım. Tamamız değil mi? Şöyle bir şey yapayım. Tamam. O konuklu geldi. E-spora başlamak istiyor, nasıl bir yol izlemeli? Dost şey yapacak. Açık elemeli turnuvalar oluyor. Onlara katılıp kendini bir şekilde göstermesi lazım. Başka yolu yok e-spora girişin. Kendini göstermek yani bütün olay. Turnuva kovalayacak, bir şeyler yapacak yani. Ablam gidiyor. Bu abla solak mı? Hangi ayak var be? Sağlakmış, tamam. Aha. Harbi atıyorduk dümenden. Hakan'da Trivela Playstyle Plus var yalnız. Onu bir unutmayın yani. Onu bir unutmayın. Resim. Oyunun en iyi kartı ya. Net. Robert Pires. Baksana nerelerden çıkıyor bak. Böyle bir şey var mı ya? Hakim Ziyech. Ulan be. Messi Totti değil, yok. Ulan ikinci direk ya. Oyunun en iyi kartı koşuyor. Hakan Çalhanoğlu ikiye attı. Yeşil yeşil.
Çok iyi gitti lan Ziyech. İyi de bir pas. Butra. Oldu üç bize. Şu yerden sert pas inanılmaz güçlü bir playstyle bu arada. Her pas gidiyor neredeyse. Hakan'ı gördük. Trivele'yi gönderdik. Hat-trick. Regista'dan hat-trick. Bu it mi gelecek? Tek. Oh, yetişti lan. Zöng. Evet, quit geldi. Evet, bakalım kadroya. Petit Marquinhos. Bekleri güzel. Forveti güzel. Salah zayıf. Hop. Hop. Hakim'den müthiş asist. Butra. Şöyle bir. Ziyech, Ziyech'in tam okunuşu ne şimdi doğrusu? Biri Ziyaş diyor, biri Ziyeh diyor, biri Ziyech diyor. Var mı bilen? Uf. Çıkıyor mu? Harbi çıktı. Bu ne be abi, biraz oynayalım be. Ben Hollanda'da yaşıyorum. Ziyech diye okunuyor. Ya adam Faslı abi. Hollanda ne alaka ya? Faslı arkadaşım Ziyech diyordu. Ziyech. Karışı. Ziyech. Ben Fas'ta yaşıyorum, Ziyaş. Bence Ziyaş değildir ya. Son harf yutuluyor. O zaman Ziyech. Ben Fas'ım Ziyaş. Fas'ın kendisisin ha. Tamam, buna ikna oldum. Tamam. Adam kendi ağzıyla söyledi. Ziyech. Varane, White, Ödegaard, Zaha. Zaha versus Ziyech. Bakalım. Bakalım kim galip gelecek. Hop. Bu trayla kalenin içine girerek başladık. Şöyle bir dakika bir. Trap attı galiba yanlışlıkla. Aa, bu adamı kimse tutamaz işte. Oyunun en iyisi diye boşuna demiyoruz. Hop. Robert Pires. Bu ne lan? Orayı gördüysen helal olsun. İsteyerek attıysan o pası yani. Sana helal olsun. Gel yarın Hakan Çalhanoğlu olarak işe başla.
Hakim. Ziye. Neler yapıyor? Ziye. Hakim Ziye. Ziye. Attı golü. Köhler Gvardiol. Bekleri de güzel. Orta sahası Lampard ağır. Cruyff, Di Maria, Hemp. İlerisi de güzel. Stadı da değişmiş reisim. Kamera farklı. Hakim Ziyech bize fark eder mi diyor adeta. Ah lan, bir de orada yukarı çekebilsem boş kaleye yuvarlayacaktık. Direkt çizgiyi savundu. Tertemiz müdahale. Robert Pires. Oo, çok iyi top. Ablam yetişti ama. Güzel gol. O yukarı çekiş iyiydi. Pires'im gider, açma önünü. Pires'im solo gol. Alalım ama o topu. Oho. Hak ettim bu topu almayı mesela. Nasıl geçiyor bu toplar? Alo. İçimden geçti yine. Yaşin'le savundum orayı ya. Presimde presim. Zönk Butra. Çalhanoğlu Trivela. Playstyle Plus. Mbappe'li bir alıyorduk kanattan. Durdurabilene aşk olsun yani. Gidiyordu. Şuradan bir alıyordum. Yakalayabilen yoktu yani. Oy, La Kureketa fake şut oldu. La Kureketa şut yapmak istedim. Fake şut oldu bak. Değişik bir gol. İyi savunduk orayı.
Penaltı. Evet, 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 evet. Nereye vuruyoruz chat? Sizdeyiz. Ne geliyor bakalım? İlk sağ alt geldi. Tebrik ediyorum. Oh my god, it's Sparrow. Bu it de geldi. Hayırlı uğurlu olsun winimiz. Ver bakalım ödülleri. Hadi bir kar artık. Kar, kar etmeyi özledim. Nadir oyuncu altın. Ortalama bir ödül. Nadir oyuncudan umutluyuz. Altınımızı açtık. Furuhashi. Haydi be nadir oyuncu. Haydi be. Kimi? seksen sekizler ne kadar? Oğlum ucuzdur kesin ya. on bir yedi yüz elli tamam. Güzel. En azından draftımızın parasını çıkardık. on iki K. Candır. Candır.